İnsan yetiştirir Kasımpaşa kültürüyle, dokusuyla, ruhuyla.
Bugünkü ev sahibimiz doğup büyüdüğü semti şöyle tarif ediyor. Hayatta ne öğrendiysem ondan öğrendim. Sahiden de çok öğretmiş, çok görmüş, geçirmiş bir semt. İstanbul'un en eski yerleşim yerlerinden biri. Kasımpaşa'yı bize Cem Davran gezdirecek. Merhabalar.
Canım Duygucuğum, ne haber?
Cem Davran 3 Mart 1964'te İstanbul Kasımpaşa'da doğdu. Tiyatro sahnesine 76'da çocuk tiyatrosunda adım attı. O günden sonra sahne onu, o da sahneyi hiç bırakmadı. Türkiye'nin en sevilen sinema ve televizyon karakterlerine hayat verdi. Bugün sahnede hem oynuyor hem de oyuncu adaylarını mesleğe hazırlıyor. Hayata dair tanıklığını dergi yazılarında paylaşıyor. Hayat ve oyunculuğa dair ilham veren semt Kasımpaşa'dır diyor.
Bakıyorum çocukluğuma.
Ne görüyorsun baktığın yerde?
Vallahi şöyle baktığım zaman rahmetli babamın çocukluğunu, ilk gençliğini, annem hayatta, Allah uzun versin. Annemin bütün hayatını, benim bütün çocukluğumu, hatta bu yukarısı Tepebaşı, Pera dahil koca bir hikaye görüyorum. Hüzünlenmeden ama heyecanlanarak.
İstanbul'un delikanlısı, raconu, denizcileri ve tiyatro sanatçılarıyla meşhur Kasımpaşa'sını tanımak için semti kuş bakışı gören Tepebaşı'nda buluştuk Cem Davran'la.
Şurada benim uzun yıllarımı geçirdiğim Aynalı Çeşme semti var. Yokuştan aşağı inince hemen Aynalı Çeşme Kasımpaşa ile bağlanır. Karakol var. Karakolun dibinde de doğdum zaten. İşte bu aşağıda gördüğünüz bölge şimdi stadyum ama bunun orijinali bayram yeridir. Bu bölgenin adı bayram yeridir. Şimdi buradan aşağı bakıyoruz, hiçbir ağaç falan görmüyoruz ya. Buradan aşağısı olduğu gibi yokuş aşağı ağaçlar. Ağaçların içinde aile çay bahçeleri vardı. Çay bahçelerinin bittiği yerde de bayram yeri bizim işte toprak sahada dizlerimizin paramparça olduğu top oynadığımız saha. Bayramlarda da işte böyle oyunlar, sihirbazlar.
Toplanma yeri aslında, kutlama yeri.
Evet. Tabii işte bir şeyler koyarlar. İçeride be yapar korku tüneli falan. İşte o şurası bayram yeri. Yani stadın olduğu tam yer bayram yeri. Şu karşıda bir camlı bir otel var ki ben orayı yani sevmiyorum çünkü buranın dokusuna çok aykırı. Buradaki evler çok güzel çünkü. Onun hemen dibinde oturuyorduk. O ev yıkıldı 1984'te bir istimlakla bu yol büyüdü. Bu arada bu gördüğünüz bu hani Aksaray'a doğru bağlayan Tarlabaşı Caddesi, devam eden bu cadde şu kaldırımdan biraz büyükçe hallice bir caddeydi. Burada 3-4 blok eski bina yıkıldı.
Bizim tarihi olan ilgimizden dolayı <laughs> yıkıldı ve böyle 4 şerit gidiş geliş. Hatta bu yol yapıldığında bir yazı yazmıştım ben. Bir yerlerde de yayınlandı. Hani geçmişimizin, çocukluğumuzun üzerinden otoban geçti, yol geçti, arabalar geçti ama geçmişsizliğimize doğru gidiyorlar diye.
Yol geçti. Burası senin aynı zamanda mesleğe de başladığın yer.
Aynen öyle. Bravo. Burası, bu camlı, buraya hiç yakışmayan bina. Aslında Tepebaşı Dram Tiyatrosu. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en önemli binalarından biri. 1969'da ve 70'te iki defa yandı. İkinci yangından sonra bina bitti, yıkıldı. Yerine o dönem büyüklerimiz, abilerimiz yani Beklan Alganlar, Başar Sabuncular, o dönemin genç tiyatrocuları yüklendiler. Rica ettiler ustalarla, Muhsin Ertuğrul'larla Tepebaşı deneme sahnesi yapıldı.
Yine bir sahne yapıldı yani buraya.
Evet, yine şehir tiyatrosunun sahnesiydi ve ben orada çok oynadım. Bütün ilk rollerimi, ilk büyük rollerimi falan orada oynadım. Şuradan evden karşıdan yürüyordum, hop tiyatroya gidiyordum.
İlk adımını attığında kaç yaşındaydın?
12. 1976, 13. Birkaç? 12. 12, 12.
Büyük tarih.
Yani 42-43 yılı oldu. <laughs>
Sen diyorsun ki hayatta ne öğrendiysem Kasımpaşa'dan öğrendim.
Kesinlikle öyle. Şimdi Kasımpaşa deyince böyle herkes de bir böyle spesifik küçük bir bölge düşün. Kasımpaşa zaten hani Beyoğlu, Meyoğlu hepsini alır aslında ama Kasımpaşa'nın kendisi çok kadim bir kültürdür. Müthiş bir insan yetiştirme hususu vardır. Şartlar ne olursa olsun. Gerçek Kasımpaşalı yani bir gün bir şey yapar ve anlarsın ki ya bu orada yetişmiş yani.
Kasımpaşalı.
İnsan yetiştirir Kasımpaşa kültürüyle, dokusuyla, ruhuyla. Biz yavaş yavaş nereye yaklaşıyoruz biliyor musun? Aynalı Çeşme denen muhit. Cadde. Çok eskidir. Herkesin Muhsin Ertuğrul dahi büyük tiyatrocuların oturduğu bir muhit. Sınava gireceğim çocuk tiyatrosu sınavına. Şu aşağıda şimdi göstereceğim, evden çıktım sabah. Böyle kravatlı bir şey taktım. Hatta fotoğrafım var. Çocuk oyuncu sınavına gireceğim. Şu mahallenin tamamı beni uğurladı.
Şaka yapıyorsun.
Kimi dua ediyor, işte şeyler, Madame Katina, Madame Lefteri, İstavros çıkarıyor, dua ediyor filan. Beni çocuk tiyatrosu sınavına uğurladılar yani. Şimdi önümden geçeceğimiz manav aslında benim 2 yaşından 10 yaşına kadar oturduğum küçük ev. Hoş bulduk.
Geldiniz mahallemize.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Mahallenize hoş mu geldim?
Ay, sen buralısın biliyorum ben seni 72'den beri daha biz buradayız tabii biliyorum.
<laughs> Öyle mi? Evet.
Hala gelip gidiyor musun?
Ya arada uğruyorum. Bak tam karşıdaki bakkal Arıman Market. Doğma büyüme çocukluk arkadaşım.
Osmanlı'nın ilk eczanesi Kanzuk ailesi ve Gianetti ailesi vardır. Onların hepsi hani hepimizden eski İstanbul'dur. O ailenin Gianetti ailesi otururdu. Onların iki tane kızı vardı. Hala da hayattalar, görüşüyorum arkadaşlarım. Daniela ve Gisella. Çocukluk arkadaşlarımızdır. Biz de bu karşı evde oturuyoruz. Çocukluğumuz beraber geçti. Lizolette teyze, Allah rahmet eylesin, annesi. Hadi çocuklar çilekli pasta yaptım derdi. Biz buradan pıt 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 bunun en üstüne çıkar. Ablam, ben, Daniela, Gisella, Lizolette teyzenin yaptığı şeyi yerdik. Onun yanında Madame Katina, Madame Lefteria, İğneci Nina, oyuncakçı Angelo diye gider.
Sana duayı okuyan ekip onlardı.
Evet, beni tiyatro sınavına yollayan ekip şurada, hiç unutmam yani böyle.
Ruhları şad olsun.
Ruhları şad olsun, hepsinin nur içinde yatsın. Ben bugüne geldiysem onların öğretisinin çok büyük bir katkısı vardır yani. Türk tiyatrosunun Darbedayi'nin efsane isimlerinden, hocalarından, büyük aktörlerden de senelerce burada oturdu. Eşi Lamia Hanım şu pencerede olurdu. Annem yokken uğrardım, gel gel çayla simit yaptım derdi.
Şu sokakların dili olsa seni nasıl anlatır?
Bak ismini. Tek kelime ama ben yine de racon diyeyim ya. Racon diyeyim. Yani o bilen anlar, onun içinde sanat var, kültür var, hayat var, büyüye saygı, küçüğe sevgi var. Hikayemdeki başlangıç noktası tam şuralardır. Tabii böyle düşünmeyin. 1964 senesinin 6 Mart gününü düşün. 3 Mart doğumluyum, 3 günlüğüm yani.
Ha, o kadar başlangıcı hikayenin.
Evet dedim sana, başlangıç dedim sana, evet. İstanbul karlar altında. Karlı, Mart tahmin edersin ama o hafta çok kar var. Burada bembeyaz görünmüyor. Bu yolun en dibi aşağı Kasımpaşa Karakolu'nun olduğu yer. Orada dedemlerin evinde oturuyor annem ve babam. Ablam var. Annem doğum yapmış. 3 gün sonra hastaneden çıkmış. Annemin kucağındayım. Babam da torbalarla arkasından geliyor. Annemin tam buralarda ayak kayıyor. Tabii tabii. Kucağında ben. Buradan aşağı yuvarlana yuvarlana. Anne böyle şöyle sarılmış bana. 3 günlüğüm. Bayağı yani şu gördüğün bizim zor yürüdüğümüz yokuştan aşağı. Bak bak.
Arabanın da gidemediği.
Tam söylerken oldu, görüyor musun? İyi ki bu topraklarda doğmuşum. Ben ülkemi çok seviyorum. Yani şeyden söylemiyorum yani. Vatanım bilen abi.
Haybeden söylemiyorum diyorsun.
Hakikaten çok seviyorum ben. Dünyanın her yerine gidiyorum, geliyorum, dönüyorum.
Ben de çok seviyorum.
Çok seviyorum her şeyini. Anadolu'yu seviyorum. Hani Karadeniz'i seviyorum, Doğu'yu, Ege, her şeyi seviyorum ama iyi ki bu toprakların, bu coğrafyanın içinde de iyi ki bu Kasımpaşa'da doğmuşum.
İyi ki suyundan içmişim, havasını koklamışım.
İyi ki annem babam burada karşılaşmış, komşular devreye girmiş, tanıştırmış, evlendirmiş.
Öyle mi?
Tabii tabii. Şu mahallede iyi ki yaşamışım. İyi ki yani yine olsa yine böyle isterdim.
Kasımpaşalı futbolcu oynamıştım uzun süre. O yüzden hep Kasımpaşa kulüpten bana formalar gönderiyorlar. Formaları giyiyordum falan filan. Stada buraya gelemememin duygusal bir şey de var. Benim babam ilk kalp krizini Kasımpaşa maçında orada geçirdi. Ekmek arası ciğeri doldurmuş, yemiş. Zaten kiloluydu. O yüzden böyle bir hep şey olurum. Bir tanesine geldim, kenardan baktım, çocukluğum orada falan filan. Mesela o değişim de benim işte. Tamam stadyum şimdi ama bayram yeri olarak kalsa, o binalar olduğu gibi kalsa. Ya burası işte asıl İstanbul sonuç olarak yani.
İstanbul'un fethinden önce Kasımpaşa'da Cenevizliler yaşıyordu. Fetih semt için ayrıca önemli. Çünkü Fatih Sultan Mehmet Haliç'e gemileri artık var olmayan Kasımpaşa Deresi üzerinden indirdi. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Veziri Güzelce Kasım Paşa'nın semtte yeni yerleşim alanları kurmakla görevlendirilmesinden sonra semt Kasımpaşa ismini aldı. Kasımpaşa Büyük Camii ve Piyale Paşa Camii Mimar Sinan'ın eserleri. Kasımpaşa tarihi boyunca denizciliğin meskeni oldu. Mahallelerin çoğu Kaptanı Deryaların ismini taşıyor. Semt, Deniz Hastanesi, Tersane, Kuzey Deniz Saha Komutanlığı'na da ev sahipliği yaptı. Artık denize doğru yürüyoruz. Ben gideyim şöyle güzelce bir Kasımpaşa'yı gezeyim demek muhtemelen bugüne kadar aklınıza gelmemiştir. O yüzden semti iyi bilene sordum. Kasımpaşa'ya gelenler ne görsün, ne yesin, nerelere gitsin?
Yukarıya Asmalı Mescid'e kesin çıksınlar yani Tepebaşı Asmalı Mescid'e. Hani hem doku olarak hem de yeme içme mekanları olarak zaten biliyordur yani Asmalı Mescid'i bilmeyen yoktur. Kasımpaşa'nın içine indiklerinde de bir kere hani Haliç kenarında karşısına da geçebilirler. Orada da çok güzel mekanlar var. Yani şimdi bu taraf var Kasımpaşa tarafı, bir de karşı hani Balat tarafları falan. O taraflara da geçebilirler. Sonra yürüsünler Unkapanı'na pas geçerek, dokunarak Tepebaşı'na çıksınlar. Tepebaşı'ndan Pera Palas'ın oradan yürüsünler, balık pazarına bir girsinler. Balık pazarının arasından dolanıp Pera'ya çıksınlar, Beyoğlu'na çıksınlar. Bu bölgede en beğendiğim mekanlardan biri Hazapolo Pasajı.
Evet, çok özel bir yer gerçekten.
Of, ya, tabii tarihin kartviziti. Binanın tepesine çıkalım.
Hadi bir mola verelim artık.
Rica ederim. Orada güzel böyle eski İstanbul Yarımada çok güzel bir manzarası da vardır. Küçük bir mola verelim.
Hadi gidelim.
Tamam.
Bunu başka kimse bilmez ama Kasımpaşa'ya dair şunu da sana söyleyeyim dediğin neler var?
Kasımpaşa bölgesi, bu bölge artık böyle herkesin çok iyi bildiğini düşündüğü bir bölge. Aslında biraz baksak, biraz yollarına girsek çok yani bilmem kaç bin yıllık bir kültür barındıran, bir gelenek barındıran bir yer. Yani onun için ben hani böyle katkım oluyorsa bu bölgeye dair, bu semte dair bir şey, bir küçük böyle hani insanlara burada bir yer var bir uğrayalım, çok mutlu olurum yani.
Semt sizin çünkü.
Allah, semt, semt bizim çünkü biz Kasımpaşalıyız.